Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Paşinyan'dan Türkiye ve Azerbaycan açıklaması. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te başlayan İpek Yolu Forumu'nun açılışına konuştu. Ermenistan'dan geçecek bölgesel ve uluslararası ulaştırma hatlarına önem verdiklerine işaret eden Paşinyan, Güney Kafkasya için barış gerekiyor. Açık sınırlardan ekonomik, kültürel, politik, insani ilişkilerle bağlantı kurmak, tüm sorunları diplomatik yollardan çözmek önemli. Bu da yollar açılmadan mümkün değil diye konuştu. Paşinyan, konuşmasında bölgesel barışa katkıda bulunacak şekilde Barış Kavşağı adıyla bir proje geliştirdiklerini belirterek, proje Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan, İran arasında ulaştırma yollarının, boru hatlarının, demir yollarının, enerji nakil hatlarının inşası demek ifadesini kullandı. Başbakan Paşinyan, proje dahilinde ülkesinde inşa edilecek ulaştırma ve enerji nakil hatlarıyla Hazar Denizi'nin Akdeniz'e bağlayan en kısa yolun oluşturulabileceğini, ayrıca kuzey-güney istikametinde de Basra Körfezi'nin Karadeniz'e yani Gürcistan limanlarına bağlanabileceğini savundu. Paşinyan, hükümetinin Azerbaycan'la barış ve ilişkilerin kurulması için imzalanacak anlaşma taslağı üzerinde çalıştığını belirterek, Azerbaycan ve Ermenistan'ın karşılıklı olarak toprak bütünlüklerini tanıdığını, bin dokuz yüz doksan bir Almatı Deklarasyonu çerçevesinde Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki sınırların belirlenmesine yönelik çalışmaların sürdürüleceğini kaydetti. Başbakan Paşinyan, bu çerçevede gelecek aylarda Azerbaycan ve Ermenistan arasında barış anlaşmasının imzalanmasını ümit ettiğini dile getirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.